Birinci soruda ABC üçgeninde DEF bulundukları kenarların orta noktalarıdır. D'yi vermiş, E'yi vermiş ve F noktalarının değerlerini vermiş. D, E, F noktalarının değerlerini verdikten sonra C noktasının koordinatını bulunuz demiş. Şekildeki gibi bir üçgen çizmiş. Şimdi bura kenar ortay olmak zorunda. Kenar ortay orta noktası olduğu için şunlar eşittir. Şunlar eşittir diyebiliriz. Şöyle eşitlik yaptım. Buraya da aynı şekilde eşitlik yaptım. Şimdi burada da eşitliği yapacağım. Bunu da bu şekilde böyle eşitlik yapayım. Bunlar da birbirine eşit olduğu için böyle eşitlik yaptım. Bunlar da bu şekilde birbirine eşit. Şimdi arkadaşlar şurada benzerlik yaparak şöyle yaparsam benzerlik yapacak şekilde bir orta taban çizersem, burada çizdiğim orta taban yardımıyla orta noktayı bulsam, C'den D'yi birleştiren bir doğru parçası çizsem, C'den D'yi birleştirsem, çizdiğim bu doğru parçası yardımıyla şurasının bir orta nokta olduğunu söyleyebilirim. Yani şu nokta bir orta noktadır. Yani şu ifadelerde birbirine eşit oluyor. Şuradaki uzunluklarda birbirine eşit. Şu orta noktaya K diyelim. K noktasının koordinatlarını bulabilirim. K noktasının koordinatları E ile F'nin orta noktasıdır. E ve F'nin orta noktasını alarak K'yı bulabilirim. K o zaman nedir? Yazacak olursak K E ile F'nin orta noktası ya 2 artı 4 bölü 2. Bu da 5 eksi 2. 5 eksi 2 bölü 2. Yani K noktasının koordinatları 6 bölü 2'den 3. 3 bölü 2 olmuş oluyor diğeri de. Koordinatı da. 3 ve 3 bölü 2 noktası. D noktasını biliyorsun. Şimdi C noktasını bulabilirsin. Bunu nasıl bulabilirsin? Şimdi şurada benzerlik olduğu için bak şuralar iki eş parçaya bölünmüş. Buralar bunun yarısı kadar. Yani buraya 2x dersek x kadar benzerlikte kurallar vardı. 2x'e x oranı var. Sonra başka şuralar eşit olmak zorunda. Yani şuralarda kendi içlerinde yine eşitlik var. Şuraya 3 çizgi çekersem buraya da 3 çizgi çekebilirim. Şuradaki orandan buradaki oran eşit. Buradaki oran eşit. Yani hepsi eşit olmuş oluyor oranlar. Şu K noktası demek ki bir orta nokta. C ve D'nin orta noktası K yapmış oluyor. C'yi de oradan bulabilirim. Şimdi C'ye ben XY diyeyim. XY noktası olsun C noktası. C ile D'nin orta noktası K yapmış oluyor. Oradan eşitliği bulacağız. X artı 1 apsisi 1 bölü 2 eşittir 3.
Y artı 3 bölü 2 eşittir 3 bölü 2. Nasıl yaptık? Burası orta nokta. Bunu bilmiyoruz. Bunu biliyoruz. Bunu da biliyoruz. Bu iki noktanın orta noktasını alarak K'ya eşitledim. K'nın değerleri zaten belli. X artı 1 eşittir 6. X eşittir 5. Burada ikileri sadeleştirebilirim. Y artı 3 eşittir 3. Y eşittir 0. Yani C noktasının koordinatları 5'e 0 olmuş oldu. Cevabımız 5'e 0. Geçelim diğer soruya.